Herkese merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz videomuza.
Bugün e, neydi adımız?
Kalem atma challenge yapacağız. Bardağa kalem atacağız.
Evet, şu gördüğünüz önüm, önümüzdeki bardakların bardağa yaklaştığına daha düzgün olsun. Video net olsun yani öyle bir şey yapacağız. Hadi bakalım. İlk önce sen yap baba.
Hayır, önce sen başlıyorsun.
Hayır.
Önce çocuklar. Tamam peki. Cemal Emir, bu kalem girerse odanı kendin toplayacaksın.
Lan lan, girmedi. Baba artık sen benimle oyun oyna.
Cemal Emir, artık telefonla oynamayacaksın.
Sonra akşamlara bana telefon ver.
Ödevlerini kendin yaparsın.
Ben ben e, bana ne? Bana pizza ısmarla.
Eğer bu kalem girerse Cemal Emir, bize şarkı söylersin.
Baba artık beni okula götürme.
Cemal Emir, bu kalem girerse saat dokuz buçukta uyuyacaksın artık.
Durmuş. Baba okula götürme.
Anlaşılan bu kalemleri atamayacağız Cemal Emir. Tüh.
Baba okula götürme. Tamam tamam.
Odanı kendin topla.
Ay şu, şu kalemi almayacağım, bu kalemi alacağım. Baba okula götürme dedim.
Odanı kendin topla dedim. Evet. Odanı kendin toplayacaksın artık.
<laughs> Babama bravo. Baba beni okula götürme.
Şöyle yap bari Cemal Emir. <laughs> Evet. Tamam, okula, okula, tamam, evde kalacaksın artık.
Okula götürmeyeceğim.
Kendi başına, tek başına.
Vallahi. Vallahi evde kalacağım bundan sonra.